Selam. Laba Turkey Podcast sezon finaline hoş geldiniz. 8 farklı bölümden sonra sezonumuzun sonuna geldik. Bu bölümde Laba tarafında bu sezon için genel değerlendirme yapmak için buradayız. 8 bölüm ve yaklaşık 200 dakikalık kayıtlarımızda farklı alanlardaki profesyonel kariyerleri konu alarak çeşitliliği sağlamaya çalıştık. Soru hazırlarken oldukça zor zamanlar geçirdik. Bu konuda hem bu sezonluk inisiyatifi hem de tüm süreçteki destekleri için yöneticime teşekkür etmek isterim. Hem de ilk sezonun son konuğu olarak kısa da olsa yöneticimi konuk alıyorum. Selam Gökçan.
Merhaba, ben Gökçan Zülfikaroğlu, Head of Content and Marketing. Sezonun son yayınında ben de birkaç şey söylemek istiyorum. Sezon boyunca amacımız sadece bilgi aktarmak değil, aynı zamanda farklı alanlardan profesyonellerle zorlayıcı sorular üzerinden gerçek dünyaya dair biraz pratikler sunmaktı. Ve bunun dışında bir marka ritüeli olarak bir süreklilik arz edip bir Laba marka kültürüne dönüşmesini istedim. Ve ilk sezonu böylece bitirdik. Gelecek sezon dinleyicilerimizden gelen soruları da almayı düşünüyoruz. Şimdiden sosyal medya hesaplarımıza sorularınızı bekliyoruz. Bu soruları bir araya getirip sezon başlamadan önce konuklarımıza iletmeyi planlıyoruz. Laba ve Robot Dreams'e sosyal medya hesaplarımızdan ve web sitemizden ulaşabilirsiniz.
Evet, teşekkür ederiz. Bu kaydı uzun tutmadan kısaca hatırlatmamızı yapmak isterim. Önümüzdeki sezon siz de merak ettiklerinizi iletmek için, bölümlerde yer almak için açıklamalarda yer alan sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve tabii bölümlerimizi paylaşmayı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir dahaki sezon görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.